Herkeste var mı bu evet. beyler? Bizim ekipte herkeste var mı? Var abi. Var, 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 var şey abi. abi. Ama güzel hareket değil mi böyle? Baksana hepimizin i̇lk... uyum içinde yaptığını düşünsene. İlk Dur bak baş, ilk şunları. Şöyle yapıyorduk, şöyle yapıyorduk Serkan abiyle tamam mı abi? O şarkının tam yerine gidiyordu, tak buna bir koyalım. <laughs> bunu nasıl ekleyeceğim ben şimdi? Nereye eklesem? Heh tamam ekledim. Hepinizde var mı şimdi bu? Var abi. <laughs> Dur bakayım Bakın aynen 3'e tamam. kadar aynen. saymamız aynen. lazım aynen. ama. Beyler hazır mısınız? Ben şu an beni böyle. 1, 2. Dur abi dur dur. Biz... Bir dakika abi, dur bir dakika. Çıkmasına gerek yok. Direkt başlıyor zaten kanka Evet de. evet ama pinkten dolayı uyum olmaya da bilir. Evet biraz delayını onu şey ayarlamamız şimdi lazım. Şimdi Ersin abi yakında uf, ufuktan bir sıkıntı var. Ufuk bir saniye önce bastı. Evet. Abi saniye. bir saniye. Ee, 1. Ona göre kıyafet seçmem lazım. Bir, iki, üç. Bak sıra, evet. daha <laughs> şey Tamam, bir bozacağız. Tekrar şey sayıyorum. Bir, tamam abi, sen... Tamam. iki, üç. Ha, tamam, anladım. Tekrar şey sayıyorum. Bir, iki, üç. Bir şey bir şey gibi ya. Bak bozuyorsun ya her seferinde var ya. ya. <gülüyor> bir, <gülüyor> Çünkü ki e dans ediyor öyle. <laughs> bekle. Bekle. Bir. 2 Üç. Ha. Ya bak var hangi ya hangi Ufuk, hangi bak, abi, Sen yapıyorum. Sen çok geç kaldın. Bir. <gülüyor> bir. <gülüyor> i̇ki. sınırında. Bir. Nereye İki. <Direkt ufkan>. iki <laughs> dert, <üç. gülüyor> Bu kadar. Hakaret. Aa ben yapamadım? niye yapamadım? Yeni ekip kurmam lazım. <laughs> lan gelsene nereye gittin? Oyundan mı düşündün? Abi istek geldi. <laughs> <kaldım>. Yeni ekip. <laughs> Beyler bir. Bu dragon. Sen değilsin. Bir dakika. Abi, odaya Fatih geliyor. Bir <laughs> saniye. dikkat edin. Beyler tekrardan. Ya. Bu muydu lan? Ya abi ben Heh, yapıyorum bu. ama. Bir dakika göreceğiz şimdi dur bekle. Beyler bir. 2. Üç. Abi siz çok iyi yaptınız. Ben iki kez bastım biliyor musunuz? Çok sefer yapabildin ha. Teşekkür ederim. Tekrar hadi bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Abi geç Tamam. Bir, bir, iki, üç. Aa, Aa ben, de ben de basamadım. Ben de basamadım. ya. bir, da, da, da. iki, üç. Ben geç mi, geç mi basıyorum ben Bende yok bende olmadı ben Sadece önde ben de öyle 1 2 3 Yok başka erken baş 1 2 3 Abi ben geç mi kalıyorum yani? <laughs> Ya bak ben <laughs> Ben 3 bir diyorum biraz bekliyorum biliyor musun Sizinle uyum olsun diye Abi 3 dediğin gibi Üç kelimesi çıktı gibi basalım ya. Öyle yapalım onları. Tamam. Basarsanız ben ayarlayacağım tamam. ona göre. Bir, iki, üç. Bak ben bir de beklemiş hadi halim ha bu. Beklemiş halim bir de. 1, 2, 3. Olmuyor. Ben işte abi Abi biz yapamayız. Tıkçı olmayız ha. Abi bizden olmaz ya. <laughs> bizden gibi. Tamam son kez yine hadi. Bir, iki, üç. Bak beklemiş hali gördün mü? Yunus da şu an uyuyor var. Şu an daha. Yunus line. 1 2 3 Yakışıyor şey ya. Ya ben size arkadaşlarım 3 adetle uğurluyorum size çıkın şuna Bu ne ya? bizden <laughs> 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 bizden çok, çok şey olmazdı ya. Müzik mi? Müzik mi eksik? O yüzden mi yapamıyoruz acaba? Beyler Olabilir tekrardan. Mi? Serkan Hoca'nın bir müziği var onu açabilir misin? Hangisi? Atıyorum sana bir dakika abi. Abi tutun kollarımdan düşerim şimdi açarım. <laughs> tamam. Serkan abi hep bu müziği açıyor abi. Gönderdim mi? Karışın burası Ersin yayını bu arada haberin olsun yani. Sözlerine dikkat et. Ee, Eyvallah. Ne bu? Ya bu müziği açıyor o dans bu müziğe göre uyumlu diyor. Hani ona göre yapıyor o. Kaç kişi inandı ben inanmadım. Gerçekten bak abi. Öyle yabancı şarkılar nokta.com yazmış YouTube'a. O çıkmış. <gülüyor> <gülüyor> nasıl yapacağız şimdi? Velal. 3'e kadar sayıyorum. Var. Abi, abi o oda mı başladı? Tamam. Abi TikTokçu oluyorum arkadaşlar. Eee <laughs> <laughs> ama nasıl yapacağım şimdi? Ama yapabilmemiz gerekiyor bir de. Ha tam sessiz noktasını bekliyorum. Tamam oluyorum arkadaşlar. Yavaştan oluyorum. Tamam. Beyler 3 dediğinde tamam mı? 1 2 3. Yozundum da Abi yapamadık. Montaj montaj aşkı işte yapalım. <laughs> Hazır mıyız beyler? Evet. 1 Başka bir şey yapalım. Biz bunu yapamayacağız çünkü. Yok mu başka bir şey mesela daha basit? Bu var. Tamam 3'e kadar sayarım beyler. Aynı emoji. Aynı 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 emoji. Tekrardan tamam. deneyeceğiz şansımızı. Bu muydu? Bu arada. Ha, evet, evet, Tamam. Hazır mıyız? 1 Evet. 2 3 Aha yaptık. Oldu mu? Ha hadi hadi kapatalım. <gülüyor> <gülüyor> Ama müziği yapamadık ya, bu sefer. Ben Bende de güzel gözüktü ha. Ben Öyle de iyi gözüktü. Müziği, müziği halledeyiz. Tamam eklersin. Benim hmm. ekranımdan alırsın. Kolay. はるきして、しなげちゃ